Evet arkadaşlar, şu anlık koymuş bulunmaktayız bir elmas. Hadi bakalım. Hadi abi hadi. Aga inşallah güzel fiyat verilir. Let's go. 69. 11B. 15B. Let's go. 100B'den aldık. Ya kesin zararı satabiliriz. Yani 150B gösteriyor ama. 50B geldi direkt. <clears throat> İnşallah daha fazla gelir şimdi. 50B zarar etmek <laughs> istemiyorum. <clears throat> Lütfen. Aga 50 52B satılırsa yıkılırım. Yani çok bir şey değişti sanki 50 bu kişi. <laughs> 50 buçuk verince çok bir şey değişti sanki. En az 90B abi. En az 90B. Aga lütfen. Abi buradan 40B zarar etmek istemiyorum. Please. Aga. Aga buradan ben 35B zarar ediyorum. Abi ben bunu 100B'den aldım. 150B rap'i var. Rap mi denir ona anlamıyorum ama rap'i var abi hadi. <clears throat> Abi en az 120B gelmesi lazım lütfen. Abi. Abi zarara girerim. Çok pis zarara girerim 30B. Aga let's go hadi. 72.5'tan satılamaz hadi. Hadi let's go hadi. Hadi. Haydi haydi let's go. Golden Huge Kawaii Dragon. Hayır, 75'ten satılamaz. Chest Breaker 1. Tamam, enchant kötü de yani olsun. Oyun dondu dur. Abi 81B geldi tamam. Hadi bak 20B zarar. 20B. <laughs> Dostum 20B zarar edemem ben lütfen. Lütfen dostum ben 20B. Hadi. <laughs> Aga 100B'den aldım zaten. Aha 100B. Vallahi 102B geldi. Tamam şu an. Tamam. Kâra geçmiş bulunmaktayız. Abi en az 120B bekliyorum. Şu an kâra geçtik. Umurumda değil. 120B gelsin ama. Lütfen dostum. Hadi let's go hadi. Hadi. 108'den satılmasın abim. En az 123. Aga 108'den satıldı değil mi? Hayır hayır hayır, 113 geldi. Hadi let's go. Hadi. 117 geldi. 118 geldi. 119 geldi. 121 geldi. Şu an 21B kârdayız. 122B geldi. Ben bunu 100B'den almıştım. Son attığım PSX videosunu izlemenizi tercih ederim. Abi çok kârdayız şu an. Oy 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 oy. Gel gel gel. 150B'ye kadar yolu var dostum. 125'e satılmasın. Hayır hayır. Olsun gene 25B kârdayız da. Heh, 127 geldi.
128 geldi. 130'u geçer mi? 128'den satıldı galiba. Oyun dondu. 128'e satıldı mı? Oyun dondu. Evet gençler. Kawaii Dragon'umuz 128B'den satılarak 28B bizi kâra geçirmiş oldu. Oyunum hala kasıyor. Kawaii Dragon'umuzu ben 100B'den almıştım. 128B'den satarak beni buradan bir 28B kâra soktu. Kawaii Dragon, seni öpüyorum. Oyun kasmasa daha çok sevineceğim. Neyse, oyun kasarak bitiriyoruz <laughs> videoyu. Oyun hala kasıyor. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın dostlar.